Hangi bayan el ayak bakımına önem vermez? Şahsen ben çok önem veriyorum. Onun için de Kıbrıs'ta bile koştur koştur gittim. En güzel yeri buldum ve sizlerin de huzurlarınıza getiriyorum şimdi. Hep birlikte izliyoruz. Evet efendim, bildiğiniz üzere Kıbrıs'tayız ve Kıbrıs'ı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi ise bir tırnak cennetindeyiz. Evet, Alara Nails'teyiz ve yanımızda güzel sahibesi Rüya Hanım var. Merhabalar Rüya Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Siz nasıl?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Sizi biraz tanıyalım mı Rüya Hanım?
Rüya Ölçüşenler, evliyim. dört yaşında bir kız çocuğum var.
Zaten burası da kızınızın ismini taşıyor, değil mi?
Evet, evet.
Burada tam olarak neler yapıyorsunuz? Çok güzel tırnaklar yaptığınızı biliyorum. Araştırarak geldim. Çok güzel e, desenler, çok güzel tırnaklar, her şey harika. Burada biz bir müşterinizi de yakaladık, hatta yaparken de çektik. İzleyicilerimiz de görecekler birazdan. Neler yapıyorsunuz biraz sizden dinleyelim.
Yoğunluk olarak tırnak üzerine. Tırnak zaten çok sevdiğim, yani aşık olarak yaptığım bir meslek. Tırnağın yanında güzellik bölümünde kaş, cilt bakımı, manikür, pedikür.
Hı hı. Peki en çok merak edilen bayanlar tarafından en çok merak edilen tırnak, protez tırnak. Siz de bunda çok güzel bir sistem uyguluyorsunuz. Protez tırnağın nasıl yapıldığını izleyicilerimize biraz anlatır mısınız?
Protez tırnak e, bayanların genelde tercih ettiği bir sistemdir. Çalışan bayanların özellikle daha fazla tercih ettikleri.
Evet. Nasıl yapılıyor?
Tırnağın zemin katındaki parlak yüzey alınır. Şablonla tekrardan daha önce kamerada görecekler zaten.
Evet.
Ee, uzatılarak istenilen boya gelir. İstenilen ölçüde, şekilde biçimlendirilir. Renklendirilir.
Ve sizin malzemeleriniz diğerlerine göre çok daha e, kaliteli mi diyeyim, farklı mı diyeyim bilemedim.
Farklı.
Çünkü siz protez tırnağı, Rüya'nın protez tırnağı tırnak takarak yapmıyor. Tırnağı kendisi bir şekil veriyor ve jelle yapıyor, değil mi?
Evet.
Peki bu sistemi nasıl keşfettiniz? Bunu Kıbrıs'ta çok fazla kullanan yok. Siz genelde kullanıyorsunuz. Nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? Müşterilerinizin geri dönüşümleri nasıl oluyor bu konuda?
Müşterilerimizin geri dönüşümü yaklaşık üç dört hafta sonra tekrardan e, tırnak üç milim kadar uzuyor ve tırnakla et arasında bir boşluk oluşuyor.
Evet.
O boşluğu doldurmak üzere tekrardan işlem yapılır.
Yani tırnak uzuyor, dipten tırnağımız uzayınca bunu çıkartıp atmıyoruz.
Evet. Hayır.
Evet, bunu çıkartıp atmıyoruz. Size geliyoruz. Siz bize orada ne yapıyorsunuz onu?
Seçtiğiniz modele göre, istediğiniz desene göre veya farklı bir renk uygulamak istiyorsanız rengini değiştirerek tekrardan bir, bir buçuk saatlik süren bir işlemle tırnağı yeniliyoruz.
Peki ben geldim, benim elimde hiç tırnak yok. Tırnaklarımı yemişim.
Evet.
Ona ne yapıyorsunuz? Yani bunun da bir yapılışı var mı? Yoksa sadece eli düzgün olana mı yapılıyor bu?
Hayır, tabii ki tırnak yiyen bayanların da tercih ettiği, genellikle önceden tırnak yiyen bayanların tercih edip de yaptığı bir işlem. Ee, şablonla onu uzatıyoruz.
Evet. İstediğiniz uzunluğu müşterinin isteğine bırakıyorsunuz değil mi?
Şablonun üzerindeki size'lara göre müşterinin istediği size'a jeli uzatıyoruz.
Hı hı.
Ona göre şekillendirilip
Çok güzel Swarovski taşlar kullanıyorsunuz.
bayılıyorum.
Sizin elinizde de var. Çok güzel Swarovski taşlar kullanıyorsunuz. Bunun yanında özel desenleriniz de var.
Evet.
En çok hangisi talep ediliyor? Çizilerek yapılanlar mı, taşlar mı?
Tabii ki bayanların vazgeçilmez olan ışıltısı Swarovski, evet.
Taşlar. Taş olmadan olmuyor değil mi? Peki Rüya Hanım, benim ve benim gibi birçok bu işlere meraklı bayanın tercihlerinde bence ilk sırada hijyen var. Ki bu konuda hijyen çok, hijyen çok önemli. Bu hijyeni nasıl sağlıyorsunuz? Ben mesela gezerken, yapım aşamasını görürken çok büyük bir titizlikle çalıştığınızı zaten gördüm. Bu hijyeni nasıl sağlıyorsunuz?
Sürekli fırçalarımız, aletlerimiz, başları falan steril oluyor. Alkolle falan sürekli gördüğünüz gibi alkolle çalışıyorum. Hijyen benim de çok sevdiğim, böyle vazgeçilmez.
Peki e, Rüya Hanım, Kıbrıs bölgesinde de birçok yerde yapılıyor bu sistem. Sizi diğerlerinden ayıran özelliğinizi sormak istiyorum. Bakışta benim yerimde izleyicilerimiz olsaydı gelip buraya görselerdi rahatlıkla fark edebilirlerdi zaten sizin farkınızı. Ama şu an benim gözümle göremedikleri için bu diğerlerinden olan farkınızı ben sizden dinlemek istiyorum.
Aslında bayanların bizi tercih etmesinin sebebi profesyonel hijyenik bir ortamda uzun süreli tırnakların yapılmasıdır. İlk tercihi bence insanların, müşterilerimin bu olmasıdır. Ç- Evet, Kıbrıs'ta çok yaygın. Evet. Ee, sürekli böyle şu an eğitimleri olsun, salon açımlarında olsun tırnak revaçta bir şey.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için Rüya Hanım.